Merhabalar, Hazer Amani ben yine. Evden size bağlanıyorum. Bugün sevgili arkadaşım Mehmet Sait Aydın, kendisi çok sevdiğimiz bir şair olur. İsteği üzerine kuru fasulye yapacağız. Geçen konuşurken şöyle bir muhabbet geçti aramızda. Dedi ki, abi ben hakikaten yumurta bile kıramıyorum dedi. Ben de dedim ki ben sana malzemeleri aldıracağım. Sen o malzemeleri bir şekilde edin. Ondan sonra beraber online ben de seyredeceğim yaptığını. Sana kuru fasulye yaptıracağım. Ve birazdan o kuru fasulyeyi yapacağız. Yani ne kadar basit olduğunu da aslında hepimiz göreceğiz. Şimdi bakın, bir parça kuzu koldan içinde kemik olan kadarcık böyle bir iki yüz iki yüz elli gramlık falan bir parça. Kestirmiştim onu. Dün yaptığımız keşkek yemeğinde e, kullanmıştık. Şimdi de o parçayı başka bir şekilde değerlendireceğiz. Dün duyduğunuz üzere arkada çok güzel bir müziğimiz akıyor. Sevgili Kerem Türkaydın. Şöyle bir serzenişte bulunmuştuk. Dedik ki ya abi çok güzel işte müzik de olsa ne güzel, böyle bir yandan müziğimizi dinliyoruz, bir yandan yemeğimizi yapıyoruz.
Bu serzenişte bulunanlardan bir tanesi tabii ki çok ivedilikle benim.
Ondan sonra ama gel gör ki radyoda olsa, açtığımız müzikler de olsa telife takılıyor. E onunla uğraşacağımıza durun ben size iki dakikada bir şeyler yazarım dedi. Sağ olsun kırk dakikalık böyle bir loop yollamış, bir döngü yollamış bize.
Ve öyle güzel ki yani iki tane şarkı aslında ardı ardına.
Tatlı tatlı dinliyoruz.
Yani hakikaten oh yumuşacık sıcacık. Sağ olsun Keremcim.
Evet Kerem, müthişsin.
Bambaşkadır. Çok çok bambaşkadır. Zariftir. Hele böyle bir zamanda, nezaket yoksunu bir zamanda böyle zarif insanların olması gerçekten insana güç veriyor.
Evet, şimdi ne yaptık? Bir parça un kuzunun etrafına. Bunu niye koyduk onu anlatacağım birazdan. Çünkü mühürleyeceğiz bu kuzuyu.
Hakikaten ben de anlamadım. Yani böyle Kerem diyoruz. <laughs> Karıştı yani benim de kafa.
Burada da bir tuz karışımı yaptık bu sabah. Yine dolaplara giriştik de.
Biz evet ikimiz de Hazel ev hanımı olduğumuz için şu anda.
Ben bugün balerina çiftim.
Evet ya gerçekten sen balerina ciftin bugün.
Ya bu da e, işte içerisinde kekik olan, biraz e, farklı işte ke- fesleğen olan böyle bir tuz. Evet, şimdi mühürleme işlemine geçelim. Tavayı kızdırdım. Daha doğrusu tencereyi, döküm tencereyi kızdırdım. Kızdırdım derken küfür falan etmedim.
<laughs> Bağırıyor değil mi tencere?
Şimdi burada zeytinyağını döker dökmez zeytinyağı yanmasın diye hemen
Vay arkadaş. Hemen mühürlüyoruz sevgili dostlar.
ununu koyduk.
<laughs> Ay bırakıp gelemedim.
Şimdi bu soğanlardan iki tanesini, pardon bir tanesini, bir yarım soğanı ve sarımsağı içine atıyorum.
Evet.
Hemen diğer tarafına geçelim. Bakın şu oluşmuş olan güzel renk aslında bu etin pişerken çok daha lezzetli olmasını sağlayacak ve yemeğe de büyük bir lezzet katacak. Tabii ki birazcık kırmızı biber.
Ah Sait ah.
Bakın onu direkt yağ dökmüyorum şu anda.
Ha, kuzunun üstüne koyuyoruz pul biberimizi. Hay Allah.
Bir kaşık da biber salçası koyacağım.
Bir tatlı kaşığı mı?
Büyükçe bir tatlı kaşığı.
Büyükçe bir tatlı kaşığı biber salçası.
Tuz.
Ah be, hiç haberin yok. Eş dost biz gama düşeceğiz. Bu tam o oldu ya. Ne oldu ki ya? Ay parmağım oradaymış. Hazer'cim bana niye cevap vermiyorsun canım?
Duymadım hayatım.
Aa.
Dur bakalım şimdi. Sen birazcık uzaklaş. Yağ çok kızgın.
Tamam.
İşte bu.
Vallahi müthiş.
Şu dibinde kalan o parçacıkları da güzelce içine katıyoruz.
Mis gibi koktu tabii ki.
Evet, şimdi gelelim fasulyelere.
Fasulyelerimizi dün ıslattık.
Evet, bir gün öncesinden ıslattık. Tuzlu suda.
Evet, tuzlu suda, soğuk suda beklediler. Şimdi de artık girdiler tencereye.
Evet, şimdi buna ben deminki kadar biraz daha su ekleyeceğim. Ondan sonra bir yarım saat, kırk beş dakika en az bunun böyle ufak ufak kısık ateşte kaynadıktan sonra pişmesini bekleyeceğiz.
Sonra yanına pilav yapacağız, değil mi?
Ee, yok, aslında öyle değil. Sonra bu fasulyeleri ve eti süzeceğiz.
Evet.
Sonra et suyunu da kullanarak biraz da domates ve biber koyacağım içine.
Evet.
Tam esnaf lokantası işi olsun istiyorum.
Ha, okey okey. Ya onu demiyorum.
Birazcık
Yanına pilav olmayacak mı?
pilav tabii ki olacak.
Ha, onu diyorum. Biz birbirimizi aynı mutfak içinde nasıl duyamıyoruz bugün? Bir şey mi oldu? Ne oldu? Bluetooth'unu aç.
Evet, şu anda artık pişmesini beklemek durumundayız. Güzel güzel pişsinler bunlar.
Kapağını da kapatalım. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Birazdan yeniden görüşeceğiz.
Bye. Merhabalar, ben Hazer Amani.
Rolleri değişti.
<laughs> Şimdi ne yapıyoruz? Pilav bana düştü. Niye belli değil. Ee, peki şöyle arpa şehriyelerini e, kavuruyoruz. Birazcık zeytinyağı, azıcık tereyağı. Tereyağı da koyacağım şimdi. Aa, benim yalnız hareketlerimi çalmazsak lütfen rica edeceğim. Herkes kendi jargonunda hareket etsin. Ondan sonracığıma <laughs> şimdi bu birazcık böyle fıttırı fıttırı bir şeyler olsun. Sonra tereyağı koyacağım buna. Tereyağı şimdi koyayım hemen.
Tereyağını da koyalım.
Tamam, koydum. Ups. Aşırı sıcakmış ha.
Öbür tarafta da basmati pirinci.
Basmati pirinci orada kendi kendine emal oluyor. Tuz ve su eşliğinde. Sonra bu kaynamış olan, yani burada pişmiş olan e, artık e, çok da güzel oldu ha, böyle foşturu foşturu.
Arpa şehriyeleri.
Bunları ona ekleyeceğiz. Sonra da bekleyeceğiz aslında, yani bir numara yok. Yani böyle çok acayip altında kuzu bilmem neli kuru fasulye yapmıyoruz tabii biz yani. Öyle çok havalı değiliz.
Onu da onu da yapacağız şimdi. Ona da devam edeceğiz.
Evet. Neyse ya bak.
Biraz koyulaşsın değil mi rengi?
Böyle altın gibi olmaya başladı, evet.
Tam zaten ideal o, altın gibi. Ben hatta bir, bir tık üstünde severim.
Evet evet. Böyle şey değil mi? Kara kara.
Kara kara hafif daha kahverengileşmiş.
Küçükken biz ona ne derdik biliyor musunuz ha? Çok fena ama kurtlu pilav.
Kurtlu pilav.
<laughs>
<laughs>
Üf, bayağıdır bak.
Bu arada kuru fasulyenin yanında biz basmati pirinci yaptık ama siz normal güzel şehriyeli pilav da yapabilirsiniz. Yani o tamamıyla bizim tercihimiz.
Evet evet. Yani biz bunu daha çok sevdiğimiz için ee, normal pilavdan bunu yapıyoruz biz. İsteyen istediğini yapsın. Kim kime karışabilir ki yani?
Kim kime karışabilir? Evet, onu oldu, müthiş oldu.
Bak oldu. Oldu da bitti maşallah. O zaman kapatıyorum.
Kapatalım.
Ve de bunu buraya koyuyorum ben.
İçerisine ekleyelim onu.
Tamamdır.
O şimdi o tereyağı tadı ve hafiften o köpüren ve birazcık o yanan aslında tereyağı çok güzel de bir lezzet katacak pilavımıza.
Şöyle de bir çevirdik mi çevirdik vallahi.
Oo.
Nefis.
E tamam o zaman. Şimdi pilav da madem birazdan hazır olacak, artık kuru fasulyeyi bitirebiliriz. Bye bye. Evet, pilavımız yavaş yavaş olurken fasulyemiz de tabii ki inanılmaz derecede güzel pişti.
Üf. Acayip. Hazer biraz evvel e, ben pilavı yaparken kameramanlık yaptı.
Bakar mısın?
Yani hiç yapamadı kameramanlık. Onu bir bildireyim de.
Kameramanlık yapamadı.
<laughs> Şikayet ediyorum.
Ne yazık ki iki kere çekmek zorunda kaldık. Bu aramızda kalsın.
Sağlık olsun be.
Bakın şu içine attığım o bütün kuzu da yine lime lime olmuş yavaş yavaş pişmekten.
İşte artık. Ay mükemmel gözüküyor Hazer ya.
Çünkü yaklaşık iki saattir bu ufak ufak böyle minik minik şöyle köpükler çıkartarak pişiyor. Şimdi bunu asıl lezzetini nasıl katacağız? Biraz da nasıl bereketli olacak bu yemek. Ee, hemen bir parça zeytinyağı
Ha şimdi bu bakın çok enteresan.
koyduk.
Ben onları doğradığı zaman dedim ki onlardan kastım işte soğan, biber ve domates. Dedim ki onları şimdi kuru fasulyenin içine mi atacağız dedim. O dedi ki hayır, önce sos yapacağız ondan sonra atacağız dedi. Şimdi ben bir yaşıma daha girdim yani.
Bu sos dediğime bakmayın, aslında soğanlı bir menemen yaptığınızı düşünün.
Bilmediğim konu yani.
Eğer şimdi domatesleri ve soğanları direkt bunun içine atarsak ne olacak? Aslında onlar haşlanacak. Ama ben haşlamıyorum. Önden bir böyle bir parça bir kavuruyorum ki lezzetler daha fazla ortaya çıksın.
Haklı çocuk. Şimdi Allah var.
Çok eski bir ninja numarasıdır bu.
<laughs> Anladım. Ya biz dün akşam ne güzel film seyrettik ya. Ne bombaydı değil mi ya?
Öf, öf, öf.
Sean Connery'nin filmi. Ee, ve atlamışız ikimiz de gerçekten bu filmi izlememişiz. iki bin yılında çekilmiş. Yani iki bin yılında vizyona girmiş bir film.
İşte tam benim Afrika'ya gittiğim yıl, senin de
Ee, benim de evet Kenan'la çalışmaya başladığım yıl. Ee, kendi kendimize film çektiğimiz yıllar o yıllar. <laughs> O yüzden başkalarının çektiği filmlere fazla aldırış etmemişiz. <laughs> Ama hemen söylüyoruz, Finding Forrester diye bir film. Türkçesi herhalde Forrester'ı bulmak.
Forrester'ı bulmak.
Ama öyle mi acaba? Ama Sean Connery diye girdiğiniz zaman zaten bulursunuz.
Ee, tabii. Tabii.
Finding Forrester yahut işte Forrester'ı bulmak.
Yani
Ee, böyle çok iştahlı seyredebileceğiniz, yani seyredebileceğiniz, çok edebiyata meraklıysanız çok daha iştahlanacağınız.
hele bir de edebiyata biraz meraklıysanız zaten Sean Connery'yi sevmeyen
Ee, yoktur öyle biri ya. Ya vardır ya. Neleri sevmeyen var, onu sevmeyen mi olacak yani.
kesin vardır ya. Neleri sevmeyenler var. Allah'ını seversen yani.
Ama o değil de Hazer bir ara büyük bir e, nidayla şöyle haykırdı. Ne olur bu film bitmesin dedi mesela. Ay, o kadar güzel film yani. Bizi çok etkiledi. E, alakalanan varsa bence etkilenecektir.
Kesinlikle izleyin. Evet, bunun kapağını kapadık. İşte domates, yeşil biber, soğan, altı yedi diş de sarımsak. Birazcık zeytinyağı ile beraber girdi. Bunlar şimdi kendi sularını yavaş yavaş bırakacaklar. Hafiften sos kıvamına gelecek. Sonra kuru fasulye ekleyeceğiz. Bu esnada pilavımız da neredeyse pişmek üzere.
Evet, neredeyse pişiyor.
Bakın biz böyle makarna usulü yapıyoruz. Daha doğrusu biz derken ben şimdi çok havaya girmeyeyim. Hazer sayesinde öğrendiğim şekilde öyle. Ama ama o kadar da çok kendimi de böyle yerden yere de vurmayayım yani.
Hiç hakikaten ya, mis gibi yapıyorsun işte.
Ne var? Ben de yemek yapan bir insanım. Aa, Hazer yokken de yemek yapıyordum. Çok şükür. Bu böyle bir usul.
Geçen gün, geçen gün yaptığın o enginarlı pilav neydi öyle ya?
Evet. <laughs> Ee, o kadar yaparız. Biz Egeliler fena değilizdir hocam. <laughs>
E tamam o zaman şimdi e, pilav pişsin, bunun sosu birleşsin. Ondan sonra bu sefer bir farklılık yapıp bir tabağa koyalım, tadına bakalım ya. Bakmayalım mı?
Tabii ki. Seve seve.
Tabii ki. Seve seve. O zaman görüşürüz birazdan.
Bye.
Evet, artık bu demin bahsettiğim menemen olmuştur.
Bayağı yani. Hem de daha ne yani.
Bayağı menemen oldu gördüğünüz gibi. Ama soğanlı menemen oldu. Ben soğanlı yapmam menemeni.
Evet. Çünkü menemen bence soğanlı olmaz.
Bence de olmaz.
<laughs>
İçerisine bir parça da e, biber salçası koyduk.
Fasulyemiz.
Fasulyemiz. Bunu güzelce alıp fasulyeye
İlave ettik. Ona evet, acı biber salçası vesaire.
ekledik.
Onlar şimdi orada iyice bir
Şöyle bir karıştırıyoruz. Yalnız bu yüzyılın fasulyesi falan olabilir.
yüzyılın fasulyesi olacak bence, evet. Bakın benim pilavıma. <laughs>
Ha, onda ne yaptık onu da anlatalım hayatım.
Süzdük.
Süzdük ve süzdükten sonra da içerisine şöyle bir parça tereyağı attık.
Bir lokmacık tereyağı attık.
Tereyağı onun sıcaklığıyla güzelce eriyecek ve ona müthiş bir lezzet verecek. Yalnız pilav inanılmaz kokuyor.
İşte ya nasip ya. Bazı insanların da eli lezzetli Hazer'cim. Ne yapacaksın ya?
Bazı insanların da lezzetli ya.
İlla Cordon Bleu'da okumak icap etmiyor bazı insanlar için. Ne yapacaksın?
Hiç, hiç, hiç.
Ama tuz koymadık okey sana. Tuz koymadık hakikaten ona hiç.
Suyuna tuz koydum ben, koymaz mıyım?
Ama tuzlu, evet, tuzlusu da haşlandı.
İşte Cordon Bleu'da okuyunca da onlar oluyor.
Allah Allah. Allah Allah.
Atlamıyorsun bazı şeyleri.
Canım benim, gel öpeyim.
Okey. Vallahi gördüğünüz gibi kuru fasulyemiz ve pilavımız hazır.
Vallahi. Pilavımız. Evet.
Birazdan biz kendimize bir soğan keseceğiz. Tabaklara koyacağız. Turşu eşliğinde tadına bakacağız. Bu sefer farklı.
<laughs>
Artık yiyelim değil mi?
Evet, artık yiyebiliriz.
Beraber istiyorsun değil mi tatlım?
Beraber olsun ya.
Şöyle güzel tereyağının karıştığı yerden nasıl tabaklarımız?
Tabaklarımız çok iyi ya.
Bu tabii ki kraliçe için.
Okey.
Üf, var ya bu yalnız fena bir şey oldu. Bu arada Sıla kuru fasulye sevmiyor.
Evet, sevmem. Böyle hileli sunarsa birileri böyle yılda bir yiyebilirim. Aa, çok havalı yapılırsa. Yani daha doğrusu sevmem değil, aramam diyelim.
Vallahi.
Ee, sayıda aslında yaptık bunu.
Sayıda yaptık da işte Sait de ne yapsın? Yarın yapacak. <laughs> Ve Hazir'in de tabağı, güzel tabağı bu. Ta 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 ta. Ne var yanında diyeceksiniz sofranızda? Birazcık turşumuz var. Kuru soğanımız, domatesimiz var söğüş.
Kuru soğan olmazsa olmaz.
Birazcık yoğurdumuz var. Gibi gibi. Efendim.
<laughs>
Mamalarımız önümüzde.
Evet. Kuru soğanımız, turşumuz.
Evet, evet.
Ve ben ilk tadına bakıyorum.
Hadi bak bakalım nasıl olmuş. Sıcak mı çok?
Hmm. Çok sıcak ama çok güzel ya.
Çok iyi olmuş artık. Okey.
Üf. Üf.
Bak bakayım pilavım nasıl olmuş.
<coughs> Son zamanlardaki <coughs> en iyi pilavlardan biri. <coughs> Helal helal.
Helal canım, helal, helal. Helal Canikom, helal. O zaman sevgiler.
Oh be. Görüşmek üzere. Bir sonraki tarifte. Bay bay.
Bye.